Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cellaris markasının Royce R akıllı saatinin e, kutu açılışını yapacağız ve cihazın teknik özelliklerine bakacağız. Şimdi cihazın kutu açılışına geçelim. Evet. Şöyle kutu açılışına geçmek için şu şekilde bir çizik attım. Bir de şuradan atayım, kolaylık olsun. Evet. Güzel bir kutu tasarımı. Şu şekilde mıknatıslı bir kutuyu açtığımızda bu şekilde bir e, tanıtım var. Kutunun içinden bir adet kullanım kılavuzu çıkmakta. Kullanım kılavuzumuzda Türkçe yazı mevcut mu? Hemen inceleyip size bilgi veriyorum. Tabii ki de var, evet. Hem Türkçe hem İngilizce. Bakın e, cihazın e, Q R kodunun nasıl indirileceği e, gibi teknik özelliklerin yer aldığı e, bir kullanım kılavuzu, gayet güzel. Bakalım. Evet, hızlıca buradan da özelliklerini saymak isterim. E, stres izleme, kan basıncı, e, kadın sağlığı, sesli asistan, oyun, oyun da varmış. İsterseniz saatinizi şifre, e, şifreyle kilitleyebiliyorsunuz. Kamera kontrol özelliği var. E, telefonla e, Bluetooth bağlantısı yaptıktan sonra müzik var. Yani telefonunuzdaki müzikleri saatinizden de seçim yapıp çalabilirsiniz. Saatten ses gelecektir. Uyku modları var. Bunlarla ilgili küçük küçük açıklamalar da yapmış. Alarm var. Telefonumu bul özelliği var. Bu genellikle çocuk saatlerinde oluyor. Yetişkin saatlerinde olmuyor. Güzel bir özellik. Telefonumuz diyelim ki evimizin içerisinde e, dağınıklıkta kaybolduğu bir yerlerde arıyoruz, bulamıyoruz. İşte telefonun bul özelliğiyle e, titreşim ve işte e, hangi ses tonu mevcutsa o ses tonuyla e, uyarı vermekte. E, ses ve titreşim diyor zaten. E, hava durumu var. Şimdi burada e, adım sayar var. Hani günlük yapmış olduğunuz sağlıkla ilgili, sporla ilgili bildirimlerinizin yer aldığı. Hesap makinesi var. E, çalar saat var. Borsa ile ilgili hisse senedi var. Bu da güzel. E, telefonunuzdan app uygulamasından borsayı eklersek, hani uygulama cihazın eşleştiği uygulama üzerinden günlük borsayı da takip edebiliyoruz. Bu da güzel. Kronometre var. Kayıp önleyici hatırlatma var. Bu da şey, e, ne işe yarıyor? Mesela telefon ve saat Bluetooth'u kesildiğinde e, siz uyarı gönderiyorsunuz ve işte herhangi bir şekilde işlem yapılamıyor. Kimin eline geçerse. Gayet yeterli, açıklayıcı, çoklu sporlar var. Dediğimiz gibi kalp atışı izleme var. E, kan oksijeni var, telefon var. Yani şöyle diyeyim, çok büyük, kocaman bir kullanım kılavuzu şu an ekrana sığmıyor olabilir. Bugün küçük bir kamera kullandım. E, bayağı büyük, güzel, e, çoğu akıllı saatte olmayacak kadar büyüklükte bir kullanım kılavuzu var. Ve bu kullanım kılavuzunu bence e, kullanım kılavuzunu saklamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, şeyin, saatte yer alan fonksiyonların nasıl yapılacağına dair bilgilendirmeler de mevcut. E, kısaca ürün özelliklerini burada da bahsetmiş, hızlıca burada da bahsedelim. Bluetooth sürümü üç nokta sıfır bir, üç, pardon üç nokta sıfır, e, pil sürümü, yani pil türü lityum polimer, pil kapasitesi iki yüz seksen miliamper, şarj yapısı manyetik bir şarj e, şeyi var, e, bir nokta kırk üç inç ekranı var, çözünürlüğü var. Şimdi kutuyu açalım. Evet, şu şekilde bir e, önce sanırım. Aa, çok güzel bağlantı da yapılmış. Genellikle akıllı saatlerde e, kordon, e, silikon kordon kullanılmakta. Burada bizi e, bir deri, suni deri anladığım kadarıyla bir e, saat kayışı karşılıyor. Ve e, takılmış da, e, bu da güzel. Şu şekilde hemen Ben şimdi bunu yakın çekimde yapacağım size. Gayet kaliteli. Ama tabii ki muhtemelen, şunu da açalım. Muhtemelen e, bu bir e, suni deridir. Gerçek deri olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir saat. Saatin bu kısmı metal, plastik değil. Kadranının kenarları metal. E, böyle bir saat. Hemen basalım, şarjı varsa açılacak. Evet, açıldı da. Hemen e, gördüğünüz üzere uygulamanın Q R kodu bizi karşılıyor. Bunu telefonumuzdan okuttuğumuz zaman uygulamayı bu Q R koddan indireceğiz. Birazdan bunu da göstereceğim zaten. Bakalım kutunun içerisinden başka ne çıkacak? Şu şekilde iki tane yanında kutular var. Evet, bakalım. Hmm, çok güzel. Ee, içinden bir adet e, şarj aleti, saatimizi şarj etmek için. Bir adet de silikon e, saat kordonu bulunmakta. Dilediğimiz zaman değişim yapabilmemiz için, bu kordon yerine bu kordonu takabilmemiz için içerisinde mevcut ve çok da hoşuma gitti bu durum. E, çünkü silikon kayış sevmeyenler olabiliyor, silikon kordon. Güzel bir alternatif. Bu arada çoğunlukla erkekler için tasarlanmış kutuda da bu var ama bakın çok da ince bir bileğe sahibim. Ona rağmen şurada bir numara daha boşluk var. İstersem oraya da sıkıştırabilirim ama bana da oldu ki ben kendim açıkçası erkek saatlerini çok çok beğeniyorum. Tasarımsal olarak ee, bu şekilde. Biz bunu şimdi Q R kodunun da tanımlamasını yapacağız. Saatimiz de açıldı. Saatimizin main özelliklerini de göstereceğiz. Son bir kutu daha var. Bu kutudan ne çıkacak ona bakalım. Bir şey çıkmayabilir. Çıktı. Oo. Ya şöyle söyleyeyim, çok sürpriz dolu bir kutu çıktı. Evet, resimde iki tane kadran vardı ama açıkçası beklemiyordum. Evet, bu bir roz, sarı değil. Yani gold değil. Roza yakın diyelim. Bakır tonu diyelim. Tamam, çünkü rozla çünkü bir tık daha koyu oluyor. Bu şekilde bir kadran beni karşıladı. Şu an çok şaşkınım. Açıkçası beğendim. Bu arada bunların hiçbirisine ben tanıtım e, ücreti vesaire almadığım için işim gereği e, ben e, onu da başka bir videoda anlatırım. İşim gereği çok fazla saatlerle haşır neşirim. Açıkçası kendi fikrimi, kendi yorumumu yapıyorum. E, herhangi bir markayla bir anlaşmam mevcut değil. E, kutuyu da sizinle beraber açıyorum. Tabii ki e, video çekecek bir vaktim olmadığı için e, bunların çoğunu size tanıtamıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, şu ana kadar e, bana gelen cihazlar arasında yani e, bu kadar çeşitlilik bir iki tane olmuştur. E, çok hoşuma gitti. İlk defa, e, hatta ilk defa bir saatte bana gelen saatlerde e, bir kadran daha e, karşılaşıyorum. Bu çok güzel bir şey. Bakın e, yani bu zaten gördüğümüz gibi Şey, titanyum tonu. E, bu işte Samsung ve iPhone'un bu seneki e, kullandığı renk tonlarından biri. Direkt bu da tam gold değil. E, e, neydi? Rose da değil. Bakır tonu diyebiliriz. Bu şekilde, hatta bu renklerle ilgili de bir açıklama varsa çok güzel olur. Bunu da e, bakalım çıkartalım, nasıl olacak onu da görelim. Bu markanın birkaç saati var. Aslında onları da sizlerle tan- tanıtmak kesinlikle istiyorum. Fakat sanırım e, onları da ilerleyen zamanlarda paylaşıyor olurum diye umut ediyorum. Bu kadran e, buraya nasıl takılıyor bunu göstereceğim. E, bu kordon e, buraya takılmış halini size göstereceğim. Uygulamayı telefona uygulamayı indirip uygulama üzerinden telefonla eşleştirme ve telefonun genel özelliklerini anlatacağım. Hemen dilini Türkçe'ye çevirelim. Evet, Türk. Türk bir kere burada bir yanlışlık var. Bunu böyle dememeleri lazım. Mesela ben mesela Türk yanlış mesela.
Uh-oh.
Yani benim en çok e, sevmediğim kısım akıllı saatlerde e, dil sorunları var birçok markanın. Ya tabii ki bir Samsung, Huawei ya da e, Apple'dan e, bahsetmiyorum. Ama diğer markalarda e, dil sorunu yaşanıyor. Çok fazlasıyla yaşanıyor. Ya İngilizceden Türkçe'ye çeviri de yaşanıyor. Yani e, bazı sayfalar, yani bazı menüler e, İngilizce, bazı menüler Türkçe ya da devrik Türkçe, yani yanlış yazım gibi gibi şeyler. Evet, şimdi bakalım şöyle hızlıca size de göstereyim. Mesajlar, alarm, müzik, hava, kamera kontrol, telefonu bul, süre ölçer, zamanlayıcı, dünya saati, sesli asistan, yedekleme araması, hesap makinesi, tema, takvim, çağrı menüsü, ayarlar. Ee, bu ne? Stok yok demiş henüz. Mesela bak yanlış, devrik, devrik bir cümle. Borsa demesi gerekiyordu mesela buna. Oyun, navigasyon, asistan, spor, kayıt, aramak, tansiyon, iletişim. Böyle. Şimdi ben e, bununla ilgili size e, yapabiliyorsam şu anda da yapayım ama yani herhalde düşündüğüm kadar basit değil. Bu, aa basitmiş, tamam. Evet. Kordonu nasıl çıkartıyoruz? Şu şekilde kordonu. Bunun daha kolay bir yolu var mıdır bilmiyorum. Varmış. Aa, yokmuş. Varmış. Varmış varmış. O zaman şöyle yapılabilir yani. Bence bir fikir geldi aklıma. Ha, açıkçası. Bunu böyle hızlandırarak yapabiliriz. Bence çok zaman kaybı. Şimdi burada e, çok e, artı bir şey var. Yani ben aslında bunu buna takıp, bakın şimdi. Bunu buna takıp bununla kombinleyebilirim. Bununla kombinleyebilirim. Bununla bunu kombinleyebilirim. Veya bununla bunu kombinleyebilirim. Yani ben aslında e, dört tane saati, yani bir saat alıp dört saat, dört farklı model saat kullanmış hissiyatına kapılabilirim. Hatta bence YouTube'daki konu başlığı da bu olabilir. Yani çok, çünkü diğer teknik özellikleri normal diğer saatlerde de olan özellikler olduğu için bakın şunu demeye çalışıyorum. Bunların hepsini size kombinleyeceğim. Bir saat, bir cihaz, dört model. Bir saat al, dört, dört farklı şekilde kullan. Olur. Bakın. Bakın. Şimdi mesela bakın. Bakın. Görüyor musunuz? İsterseniz böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunları konuşacağız. O halde videoyu burada sonlandıralım. Ee, görüşürüz.